Herkese merhaba. Bugün ne anlatacağım? Bugün dün akşam Instagram'da bir şeyden bahsettim. Dedim ki uzun zamandır ezber yapmaya çalışıyorum ama uzun notlar üzerinden ezber yapmak çok zor. Yani çok zorlanıyorum. Çünkü bir yerden sonra çok fazla geliyor. Şöyle bir sürü ezberlenecek şey var. Ve maalesef bunların hepsini not çıkararak ezberleyemiyorum. Bir yerden sonra tıkanıyorum ama çok fazla şey denesem de pratik bir yol henüz bulamamıştım. Sonra Instagram'da gezinirken şeye denk geldim. Bunca zamandır neden böyle çalışmadım bilmiyorum. Ama inanılmaz pratik geldi ve ezber yaparken özellikle biriyle çalışırken mesela bazen işte annemle, abimle falan çalışıyorum. Ellerine notumu veriyorum. Diyorum ki hani soru cevap yapalım, bana bir şeyler sorun. Ama önemli yerlerden sormalarını istiyorum. Önemli yerlerin hangileri olduğunu bilmediklerinde de tabii ki doğal olarak bir şey diyemem. E çünkü yani ben okuyorum bu bölümü. Onun için bu şekilde çalışırken karşıma birini alarak e, çalışmak da çok rahat olacak. Çünkü sadece soru cevap üzerinden ilerliyoruz ve çok pratik. Normalde ben bu konunun notunu çıkartmıştım ama çok uzun sürmüştü. Çünkü gerçekten uzun bir konu endokrin. Bunu dün işte elli dakikada falan çıkarttım ve gerçekten inanılmaz rahat bir çalışma notu oldu benim için. Şimdi nasıl çıkarttığımı anlatıyorum. İlk başta slaytımızı alıyoruz. Mesela bu slide. Bu değil. Bakın bana bu arada anatomileri nasıl çalışıyorsun diyorsunuz ya, böyle işte. Sonra bunu ama atmıyorum. Kıyamıyorum çünkü. Niye bilmiyorum. En iyisi ben endokrin şeyini açayım. Şimdi normalde bu benim e, derste üstüne not tuttuğum slide çıktı alıyorum. Derste üstüne not tutuyorum. O kağıdım. Ama e, bunun ayrıyeten notunu da çıkarıyorum. Çünkü yazarak çalışmayı çok seviyorum. Kafayı yemiş gibi sadece not çıkarıyorum. Bu şekilde çalışıyorum. Vakit kaybı evet bir yerden sonra. Bunu hep diyorsunuz. Ama yapacak bir şey yok. Bu bir bağımlılık. Bunu sadece bu bağımlılığı kazanmış olanlar biliyor maalesef. Neyse. Bu şekilde notumuzu önümüze alıyoruz. Bir de bilgileri şöyle ezberlemeye çalışıyorum. Prolaktin ne yapar diye değil. Prolaktinin ne yaptığını söyleyip e, bunu yapan kimdi şeklinde soruyorum. Çünkü e, vizelerde, finallerde genelde bu tarz geliyor sorular. Hani soru genelde prolaktin ne yapar değil de prolaktinin görevini verip bunu yapan hormon hangisidir şeklinde geliyor. Ben de bu şekilde çalışmaya alıştırıyorum kendimi çünkü çok daha rahat edeceğimi düşünüyorum. Şimdi burada mesela hormonlar vesaire var. Hepsinin görevleri var. Ben de burada şey yapmıştım zaten. Ee, mesela sütün oluşumuyla ilgili hormon. Direkt bu şekilde yazıyorum. Bakın nerede? Sütün oluşumuyla ilgili hormon. Prolaktin. Bu şekilde hemen altına yazıyorum. Bilgi altına bu şekilde yazdım. Gerçekten uzun sürmüyor. Özellikle de mesela bu şöyle ilerledim. Renkli kalem kullanıyorsanız ki bence bu metotta kullanılması lazım. Çünkü Ön plana çıkmalı cevaplar. Hepsini siyah yazsam çok karman karışık bir şey olacaktı. Mesela bu sayfada sormak istediğim bütün soruları İlk başta soruları yazdım. Neredeyse bir sütun etti zaten bir sayfadan çıkanlar. Birer boşluk bıraka bıraka yazdım. En sonunda kalemi elime aldım. E dedim ki bu neydi? Hani diye bir düşündüm. Sonra kendim cevaplayabiliyorsam cevapladım içimden. Sonra kontrol ettim, yazdım. Hani aslında iki defa üstünden geçiyorsunuz gibi oluyor. Ve ezber yapma açısından güzel. Çünkü bu not bittiğinde notu kendiniz ya da karşınızdaki insana vereceksiniz. Diyeceksiniz ki mesela bana siyahları sor. Onlar sana e, siyahları soracaklar. Sonra diyeceksin ki mesela e, bu sefer tam tersini yapalım. Bu sefer bana pembeleri sor. O da sana pembeleri soracak. Bu şekilde tatlı bir çalışma gerçekleştirebilirsiniz. Ezber açısından gerçekten çok güzel. Bir de zaten hep söylüyorum, ben bir konuyu çok iyi anladıysam, mesela ilk dönemde hala okuduğumda direkt aklıma gelen konular var ki bu benim için zor çünkü ezber konusunda düşündüğünüz kadar da muhteşem bir seviyede değilim. Ama mesela e, oda arkadaşımla falan birbirimize anlattığımız oluyor. Diyorum ki mesela sen A konusuna, ben B konusuna alıyorum. İkimiz çalışıyoruz çok güzel bir şekilde. Şöyle çalışıyoruz ki mesela sen, ben B konusunu aldım ya, bana ben bu konuyu anlatırken bir şey sorduğunda cevap verebilecekmiş gibi anlatıyorum. Hani gerçekten verimli bir şekilde çalışıyoruz. Daha sonra birbirimize öğretmenmiş gibi anlatıyoruz. Ne kadar verimli? Bence inanılmaz verimli. Çünkü birini anlatıyor olmak, sesli olarak da tekrar ettiğiniz için ve karşıdaki bazen ufak sorular sorduğunda konuyu tekrar tekrar aslında tekrar ettiğiniz için, ne kadar çok tekrar ettim. Güzel bir yöntem. Ben seviyorum. Ezber için bir bunu düşünebilirsiniz. Bir de bu yöntemi çok sevdim. Endokrini gerçekten bu şekilde halledeceğimi düşünüyorum. Soru cevap yapmayı çok seven biriyim. Hatta bir keresinde maddeler bilgisi dersinde geçen dönem şöyle bir şey yaptım. Yanımda değil o defter sanırım. Neyse, ben bu ekrana fotoğrafını falan koyacağım onun. E, nasıl soru cevap yaptığımın. Ama o çok uzun sürmüştü çünkü spot bilgiyle çalışmıyordum. Yani mesela burada neyim? Kendi kendine sinyal gönderen. Hani bu kadar, anladın mı? Ne soru işareti kullanmanıza bile gerek yok. Sadece kısacık bir şekilde yazın anlayacağınız şekilde. Daha sonra hemen cevabı yazıyorum. Ama birinci dönem maddeler bilgisinde yaptığım şey bu değildi. Hani bana gelip sen zaten böyle çalışmıştın demeyin. Çünkü onda bayağı ben sayfalarca not tuttum tek bir konudan. Gerçekten zordu. Çünkü bildiğiniz aslında tüm slaytı ben tekrar deftere yazdım. Ki bu gerçekten hiç verimli bir yol değil. Sadece tek yaptığım şey, mesela burada diyor ki hormonların plazmadan uzaklaştırılma yolları diyor. Şimdi bunu normalde bu şekilde yazmadım deftere. Sadece dedim ki hormonlar plazmadan hangi yollarla uzaklaştırılır? Kimi kandırıyorsun yani, değil mi? O yüzden yapamadım. Olmadı.
Boşu boşuna yazdım. Çünkü gerçekten saatlerimi aldı ve hiç verimli geçmedi. Neyse. Ama o an anlamıştım ki bir daha böyle çalışmamam gerekiyor. Çünkü gerçekten benim için vakit kaybı oldu. Gördüğünüz gibi her zaman ben de yeni şeyler denemeye çalışıyorum. O şeyi keşke denemeseydim. <laughs> Ama bir daha öyle çalışmayız. Şimdi tekrar bu olayı gördüğümde aslında ilk başta maddeler bilgisi olayına dönecek sandım. Dönmedi, mutluyum çünkü bu biraz daha kısa sorular, kısa hani çok net soru cevaplar. O yüzden güzel. Bunu sevdim. Post olarak paylaşacaktım ya da hikaye olarak paylaşacaktım. Ama birkaç gün sonra gelenler bana tekrar tekrar soracaktı işte hani nerede falan diye. Hani çünkü <laughs> genelde profil incelemeyip <laughs> soru soran çok oluyor. Böyle kalıcı bir video olsun istedim. Hem de burada bir şeyler anlatmak, daha sonra dönüp bakmak benim için de çok güzel oluyor. Çok fazla konuştum, çok fazla susadım <laughs> maalesef. Çok mutsuzum şu an. Umarım ki işinize yaramıştır. Gerçekten ezber konusunda özellikle bu bölümü okuyan varsa aranızda kendisine buradan sarılıyorum ve diyorum ki bol şans. Bu şekilde çalışabilir. Çünkü çok fazla ezber yapacak konumuz var. Sen de biliyorsundur. Yani umarım işinize yarar. Ben şimdi gidiyorum. Kendinize iyi bakın. Çok dağınık bir masa ama ya. Çok ayıp oldu. Neyse. Daha iyi gibi böyle. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.